Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte belediye binamız arkadaşlar, bu bölüm sekiz seviye. Arkadaşlar belediye binamız gördüğünüz gibi arkadaşlar sekiz seviyeye yükseldi. Arkadaşlar ben videodan önce sekiz yüz on dokuz kupa aldım. Gümüş lige çıktım arkadaşlar. Bölüm dokuz yüz kupa olmayı düşünüyoruz arkadaşlar. O zaman bir maça girelim. Sonra arkadaşlar bu belediye binasına bir bakarız. Arkadaşlar, şimdi saldıracağımız kişi bu arkadaşlar. Şöyle şuraları bir patlatalım derken arkadaşlar yine bir tane unutmuşuz. Şuradan devleri gönderelim. Şuradan gönderelim arkadaşlar şöyle. Şuradan arkadaşlar bir yardımına şöyle bu şuradan büyücüler. Şuradan arkadaşlar bunlar ve barbar kralımız da yok arkadaşlar. Barbar kralımız seviye atlıyor. Şuradan barbarlarımızı gönderelim. Şuraya biraz daha yardım arkadaşlar. Yoksa bunlar yapamayacak gibi. Şu tarafımız boş kaldı arkadaşlar. Şu taraftan da göndermemiz lazım. Şöyle minyonları gönderelim. Bu turu alamayacağız gibi de hissetmiyorum değil arkadaşlar. Bir yıldız yaptık. Üçlemek istiyorum arkadaşlar ben ama hani bir yıldızda yani iyidir. Arkadaşlar buraları bir şey şu an ha. Arkadaşlar yanlış kişi seçmişim. Arkadaşlar bunları dikkatli atsın diye gönderiyorum ve aldık herhalde. Evet arkadaşlar. Bir kişiyi daha bu taktikle üçledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi bir kupamızı aldık arkadaşlar. Kolay bir şekilde mi aldık? Çok da kolay değil arkadaşlar ama yine de bir kişi daha üçledik. yirmi bir kupamızı aldık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu birlik eğitilirken şöyle yedeğinde yedeğinde eğitelim arkadaşlar birliğin. Şöyle. Arkadaşlar bu bir büyü kalmış. O bir büyü arkadaşlar, dört büyü oldu o bir büyü. Şimdi arkadaşlar biz ondan şöyle bir belediye binamıza bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bakalım, şimdi belediye binamızla gelen şeyler arkadaşlar fazla, bayağı bir fazla şey geldi. Arkadaşlar iksir deposu var. Bunlar arkadaşlar zaten on saniye sürüyor. Hemen şunları şöyle ekleyelim arkadaşlar. Sonra duvarla buraları düzelte-, düzelteceğiz. Şunları hemen şöyle ekleyelim. Bir taşı verelim arkadaşlar. Şöyle ekleyelim. Şimdi arkadaşlar başka burada altı saatlik bunu şu an yapamayız. Burada arkadaşlar, burada arkadaşlar savaşçılarımız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları ben video dışı hep böyle teker teker yaparım. Şimdi arkadaşlar biz bence duvarları şuradan bence bir dizmeye başlayalım. Arkadaşlar alan büyütmemiz lazım. Alanı bence şu tarafa doğru büyütebiliriz. Çünkü arkadaşlar şöyle evet burası bu tarafa doğru büyütelim. Arkadaşlar şunu şuradan bir kaldıralım. İşte ben şu tarafı bir temizleyip geleyim o zaman. Evet arkadaşlar şuralar böyle bir düzeldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan duvar çekmeye başlayalım.
Buraya doğru bir alan yaptık arkadaşlar. Burası bize hiçbir türlü yine de yetmeyecek arkadaşlar. Arkadaşlar şu tarafa doğru da biraz bir çekmeye başlayalım. Şunları bir kaldıralım arkadaşlar. Şuradan duvarı da çarpıya atalım. Arkadaşlar şimdi şuradan biraz kaldırmaya başlayalım. Buralara doğru da geleceğiz arkadaşlar. Belediye binamız geliştiği zamanlar arkadaşlar. Şöyle şu ağacı kıralım. Şurada doğum günü, yıl dönümü diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben buraları da temizleyip geleyim. Arkadaşlar burayı şimdilik bu kadar düzelttim. Şimdi arkadaşlar biraz daha duvar şuradan azıcık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdi şu kısımdaki bunları arkadaşlar şimdi yükseltelim. Şöyle yedinci seviye yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar buraları yapacağız. O yüzden şuradan bir bağlantıyı keselim. Bu sekizinci seviyeye çıkmasın arkadaşlar. Arkadaşlar bu da yedinci seviye oldu. Şuradan arkadaşlar bağlantıyı keselim. Şuradan da keselim. Şimdi arkadaşlar burayı da arkadaşlar oralara yeni şeyler gelecek arkadaşlar. Şöyle yapalım biz yine de. Şöyle bir şöyle bir yerleştirelim arkadaşlar. Şu tarafı boş bırakmayalım ki buradan direkt çünkü belediye binasına yakın, yani oraya doğru girebiliyorlar arkadaşlar. O yüzden orayı boş bırakmamamız lazım. Arkadaşlar şimdi böyle yaptığımızda arkadaşlar yeni ne ekleyebiliriz? Şu an arkadaşlar bir şey eklemeyelim. Ben video dışı bu beşini de eklemiş olurum arkadaşlar. Tuzaklardan süresiz tuzakları da eklemiş olurum ben arkadaşlar video dışı. Şimdi arkadaşlar o zaman şimdi kışlamız eğitmişse arkadaşlar şöyle kışlamız eğitir arkadaşlar. Kışlamızı eğit eğittikten sonra ben gelirim. Arkadaşlar şimdi belediye binasını dokuza çıkarmak için ne gerekiyorsa bir bakalım. Bunlar gerekiyor arkadaşlar. Ben video dışı çoğunu yapmış olurum. Belediye binası dokuza çıkmak için de üç milyon istiyor arkadaşlar para olarak. Arkadaşlar para direkt zaten şey var arkadaşlar. Şöyle bir özelliğimiz var. Bununla bir tane altın deposunu fullleyebiliyoruz. O yüzden arkadaşlar altın sıkıntısı çekmeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar burada da bin tane altınımız, bir milyon altınımız var arkadaşlar. Bundan biz bir sonraki savaşa geçelim. Evet arkadaşlar saldıracağımız rakibe geldik. Şöyle bir gönderelim bombaları arkadaşlar. Şuraya bir alalım. Şuradan da bir tane gönderelim. Arkadaşlar duvar yıkıcıları gönderelim diyecekken yanlışını gönderdim. Duvar yıkıcı şurayı yıksın. İki tane dev gönderelim arkadaşlar şuradan. Yardıma şöyle şunları bir yardıma şuradan gönderelim arkadaşlar. En önemli yer burası arkadaşlar çünkü şöyle şuradan bayağı bir gönderelim arkadaşlar. Şifacı da burada olsun. Arkadaşlar şöyle gönderelim. Devleri de gönderelim arkadaşlar. Burası çünkü arkadaşlar çok zorlayacak herhalde bizi.
Diğer taraflara doğru hiç göndermedik arkadaşlar. Diğer tarafları unuttuk biz. Şöyle bunlar gidebilirse artık. Gittiler arkadaşlar. Şuradan da bir yardım destek. Şuradan bir destek verelim arkadaşlar. Şu taraftan doğru. Şimdi arkadaşlar bari bir yıldız olalım diyorum. Çünkü yenilebiliriz. Hepsini o taraftan göndermememiz lazımdı arkadaşlar. Bir yıldız olduk mu arkadaşlar? Bir yıldız olamayacağız herhalde. Bir yıldız bile olmamız lazım. Olamadık arkadaşlar. Yenildik arkadaşlar çünkü çok yanlış yaptık yani orada. Sadece oraya göndermememiz lazım arkadaşlar. Şunları şöyle bitirelim. Siz sıradaki şimdi sıradaki saldıracağımız rakibe geldik. Yine arkadaşlar X'li iki unutmuşum. Hep bir unutuyordum. Bu sefer iki unutmuşum arkadaşlar. Şuraya gönderdik. Şuraya arkadaşlar ben şunu bir gönderelim. Şu kısmı arkadaşlar şöyle bir yok edelim. Arkadaşlar diğer taraflardan da göndermemiz lazım. Şöyle. Bu taraftan da gönderelim arkadaşlar. Şöyle şunları da gönderelim. Barbar kralları gönderelim. Şuradan devler gidiyor. Buradan da barbarlar gitsin. Okçular da arkadaşlar şöyle. Bu taraftan gönderelim şunları da arkadaşlar. Bu tarafa alamamışız. Bu tarafa da şifacılarla şöyle minyonları gönderelim arkadaşlar. Şuraf kötü, kötü ilerliyor gibi arkadaşlar şöyle. Şunları da bu taraftan gönderelim. Devlerimiz ölmüş. Şuradan arkadaşlar büyücüler daha ilerliyor arkadaşlar. Büyücülere bir şey olmamış. Büyücülere bir şey olmaması da güzel. Ya şu şunu alabilirsek çok güzel olacak. Onu alabilir miyiz? Ve bir yıldız olduk arkadaşlar. Ve bu iksir deposunu da aldık. Şimdi arkadaşlar iki yıldız olmak için belediye binasını almamız gerekiyor ama belediye binasını arkadaşlar alamayız. Şifacıyla büyücüler iş birliği yapıyor. Onlar her dayak yediğinde şifacılar can veriyor arkadaşlar. Belki bir şey yapabilirler. Ama çok da sanmıyorum. Çünkü arkadaşlar şu anda bayağı bir kişi oldular. Arkadaşlar şifacı tek başına da koruyamaz. Birledik bu köyü sadece arkadaşlar. Üçleyemedik. Altı kupa kazandık. Şimdi arkadaşlar o zaman yine eğitelim. Şöyle. Şuradan eğitelim arkadaşlar. Şunu dört yapalım. Daha doğrusu arkadaşlar iki tane varmış zaten. Şunları hemen bitirelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben biraz iksir satmak istiyorum arkadaşlar. Şunu satarım. Şimdi arkadaşlar şu büyüyü de hemen gidelim. Şöyle verelim. Arkadaşlar sıradaki, sıradaki rakibimiz arkadaşlar bu. Şuradan arkadaşlar şöyle.
Şunlara gönderelim. Şöyle şunların şunları alalım arkadaşlar. Şöyle de gönderelim. Şöyle şuradan şu duvarı bir patlatalım. Şunları arkadaşlar ilk şunları okçular alır. Şunları da barbarları arkadaşlar gönderelim. Şöyle barbarlar da onları alır. Arkadaşlar şu taraftan devleri göndermemiz lazım. Alsınlar diye yardım, yardımına da birkaç tane bırakmamız lazım. Şimdi geleceğimiz zaman bu tarafa şunu patlatalım duvarı. Şuradan iki dev şöyle de yardımcılar bırakalım, yardım etsinler arkadaşlar. Büyücüleri de bu taraftan bırakalım. Arkadaşlar ortadan bir giriş yapmamız lazım şuradan. Şöyle arkadaşlar şöyle şunları bu taraftan bırakıyorum. İçeri girdir, girsinler ve saldırsınlar diye arkadaşlar. Şu tarafa da bırakıyorum. Şuraya da bırakıyorum arkadaşlar. Şunlar da arkadaşlar içeri doğru girsinler. Ve arkadaşlar bunu alacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Daha savunacakları kalmadı arkadaşlar. Bir tane kaldı, onu da alıyoruz. Bu taraflarda var mı diye bakıyorum. Bu taraflarda da yok arkadaşlar. Bu tarafta zaten bir tane minyonumuz var. Daha doğrusu iki tane mi yok arkadaşlar. Bir tane. Belediye binasını da aldık. Şimdi arkadaşlar hep birlikte köşelere doğru gidiyoruz. Minyon zaten arkadaşlar bunu aldı. Son neresi kaldı? Son burası kaldı arkadaşlar. Ordu kampı kaldı. Minyonlar arkadaşlar köşedekiler zaten aldı, bitirdi arkadaşlar. on üç kupamızda aldık. Arkadaşlar ilk yenilgimizi çok saçma bir şekilde yaptık arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar o yenilgimiz çok saçmaydı. Sadece bir köşeden gönderdik. Diğer köşeyi boş bıraktık. Diğer köşeyi boş bırakmamamız gerekiyordu tabii ki de. O taraftan da göndermemiz gerekiyordu arkadaşlar. Çok büyük bir hataydı arkadaşlar. Bu bu videoda arkadaşlar bu bu kadar olsun. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar klanıma gelmeyi unutmayın. Klanımı size şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Klanıma gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın.